Herkese merhabalar. Gözlük Eksperi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ray-Ban'ın kült haline gelmiş modellerinden biri olan Ray-Ban 4340'ı kutusundan çıkaracağız ve detaylıca inceleyeceğiz. Bu model klasik Wayfarer çizgisinin biraz daha karakteristik ve retro bir yorumunu sunuyor. Özellikle zamansız bir görünüm arayanlar için ideal. Hem fiziksel detaylara hem de kullanım deneyimine dayalı yorumlarımı paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Ray-Ban kutu tasarımında her zaman sade ve premium bir çizgi izliyor. Dış kutu mat ve gri dokulu. Üzerine klasik kırmızı Ray-Ban logosu mevcut. Diğer tarafa baktığımız zaman kutunun kenarında içerisinde bulunan gözlüğün bilgileri yer alıyor. Model numarası, rengi, cam rengi, kol uzunluğu, ekartmanı gibi bilgiler de kutunun üzerinde yer alıyor. Evet, şimdi kutuyu açalım. Evet, muhteşem Ray-Ban kutusu. Kutuyu açtığımızda karşımıza sert yapılı, deri görünümlü gözlük kabı çıkıyor. Bu kabın darbelere karşı iyi koruma sağladığını biliyoruz. Üstünde yine kenarında bulunan Ray-Ban logosu ve açma kapama yerinde bulunan Ray-Ban logosu mevcut. Başka tarafında herhangi bir yazı veya logo bulunmuyor. Kenarları dikişli, iki tarafı da dikişli olan bu model deri görünümü veriyor. Ama kesinlikle gerçek deri değil, suni bir deri. İçerisini açalım isterseniz hep beraber. İçerisi de bu arada kutunun süet. Süet olduğu için gözlüğün camına veya çerçevesine zarar vermez, çizilme gibi bir durumları da yapmaz. O şekilde tasarlanmış. Kutuyu açtığımızda kutunun içerisinden ilk etapta gözlük silme bezimiz, gözlüğün kendisi çıkıyor ve aynı zamanda gözlük silme bezinin arkasında da bir tane kullanım kitapçığı yer alıyor. Şunları şöyle şu tarafa alalım. İçerikte temizlik bezi dediğim gibi yer alıyor. Ve bu temizlik bezinin üzerinde Ray-Ban logosunu görebilirsiniz. Ve detaylara özen gösterdiğini gösteriyor bu da Ray-Ban'ın. Bezine bile Ray-Ban logosunu koymuşlar. Evet, gözlük elimizde. İlk hissettiğim şey şu: bu kesinlikle sıradan bir plastik çerçeve değil. Yüksek kaliteli asetat malzeme kullanılmış. Asetat hem daha dayanıklı hem de uzun vadede deforme olmayan bir materyaldir. Çerçevenin parlak siyah rengi klasik ve şık. Ray-Ban bu modelde düz saplı, belirgin çerçeveli bir tasarım tercih etmiş.
Ray-Ban 4340 klasik Ray-Ban 2140 Wayfarer'dan farklı olarak biraz daha düz ve yuvarlak hatlara sahip. Biliyorsunuz ki 2140'da şu eğim daha içe doğru, şöyle içeri doğru ve daha eğimli olurken bu modelde, yani 4340 modelinde daha düz bir hatta sahip. Bu ürünün teknik özelliklerine bakacak olursak ekartman olarak, yani köşeden köşeye en uzak mesafesi ekartman dediğimiz olay bu oluyor. 50 ekartman olarak kullanılmış. Burun aralığı 22 mm olarak kullanılmış ve sap uzunluğu 145 mm olarak bu modelde kullanılmış. Bu ölçüler günlük kullanım için oldukça dengeli. Ne büyük ne de küçük bir model. Camlara geçecek olursak da camlarda G15 lens kullanılmış. Ray-Ban'ın en bilinen cam teknolojilerinden birisi G15 camlar. Bu camlar renkleri gerçekçi ve gösterir ve %100 UV koruması sağlar. Ayrıca ışık geçirgenliği %15 civarındadır. Yani %85 ışık kesme özelliği vardır. Bu da parlak güneşli günlerde ideal bir görüş sunar. Gözlüğü taktığınız anda fark edeceksiniz ki burun oturumu dengeli ve yanlardan sıkma yapmayan bir tasarıma sahip. Fark edersiniz ki şurada bir kavisli tasarım mevcut. Bu kavisli tasarımda gözlüğün yüzü sarmasını sağlıyor. Burunda da şu şekilde içeri geçen, daha çok buruna doğru uzanan bir burunluk mevcut. Bu da burnunuza tam oturmasını sağlıyor gözlüğün. Uzun süreli kullanımda bile ağırlık hissi yapmıyor. Çünkü asetat hem hafif hem de dengeli bir materyal. Bu tarz gözlüklerde burun pedi olmaması bir avantaj. Ne gibi bir avantaj? Burun pedli metal gözlüklerde burunda iz yapıyor. Aynı zamanda kayma yapıyor. Aynı zamanda burnunuza bunun oturması diğer pedli gözlüklere göre daha iyi oluyor. Görüş netliğine gelecek olursak çok yüksek bir görüş netliği var. Cam kalitesi fark oluşturuyor. Gözlük sadece görünmek için değil, gerçek bir koruma sağlıyor. Ancak şöyle bir dezavantajı var ki bu G15 lenslerin, gerçek lenslerin, bunun en büyük dezavantajı camlar çizilmez ancak kırılabilir. En büyük avantajı da nedir? Camların çizilmez olması. Camlar çizilmez ancak kırılabilir. Yani düşürmemeye veyahut üstüne baskı yapmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Çerçevede ve camda bahsedeceğim özellikler bu şekilde. Peki bu model kimler için daha uygun? Bu model klasik tarzdan vazgeçmeyenler, günlük şıklığını tamamlayacak zamansız bir aksesuar arayanlar, yüzü çok büyük veya çok küçük olmayan orta seviyede olan kullanıcılar, ayrıca unisex bir model olduğu için hem erkekler hem de kadınlar gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Gelelim ürünün artılarına ve eksilerine. Artılarından bahsedelim ilk önce. Yüksek malzeme kalitesi var demiştik asetat çerçeveden dolayı. UV400 koruması mevcut ve G15 cam var. Bu da tamamen ürünün en büyük avantajlarından birisi. Aynı zamanda zamansız ve ikonik bir tasarım. Uzun yıllardır kullanılıyor ve hala günümüzde de kullanılmaya ve en çok satılan ürünlerden biri olmaya devam ediyor. Ve konforlu ve dengeli bir oturuşu var gözlüğün yüzümüze. Eksilerinden bakacak olursak parmak izi çerçevenin üzerinde belli olabiliyor. Bu onun eksi özelliklerinden birisi. Fiyatı bazı alternatif modellere göre yüksek ama uzun ömürlü olduğu düşünülürse bu fiyatın makul olduğu söylenebilir. Çünkü bu çerçeve yapısı, bu materyal yapısı uzun ömürlü kullanım için oldukça uygun. Hemen kısa zamanlarda deforme olmayan, güneşin etkisiyle renk atması yapmayan veyahut yapsa dahi zaten 2 yıl garantisi olan ürünler 2 yıl içerisinde tekrardan firma ile iletişime geçip çerçevede oluşabilecek bu tarz durum ve hasarlarla alakalı teknik destek alabiliyoruz. Bu da zaten firmanın büyüklüğünü gösteriyor bize. Firmanın bu denli büyük olması da bu ürüne harcamış olduğumuz paranın yarın bir gün bize geri dönüşlerinin daha olumlu olmasını sağlıyor. Ondan dolayı da fiyat performans ürünü diyebiliriz. Yanında da bezden hariç ekstra bir aksesuar yok. Bu da onun bir eksisi. Sadece kutu var ve bez var. 4340'a dair anlatacağım ürünler böyle. Özetle şunları söyleyebilirim. Ray-Ban 4340 hem stil hem kalite arayanlar için çok dengeli bir seçim. Şık ve abartısız, klasik ama sıkıcı olmayan bir model. Eğer tek bir güneş gözlüğü alacaksanız ve yıllarca kullanmak istiyorsanız bu model sizi yarı yolda bırakmaz. Ürünü açıklamaya link olarak ekliyorum. Dilerseniz siz de inceleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve destek vermeyi unutmayın. Sorularınızı mutlaka aşağıya yazın. Her birini cevaplayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.